Kültür hayatımızın, edebiyat dünyamızın saygıdeğer isimleri, Darüşşafaka Cemiyeti'nin Sayın Yönetim Kurulu Başkanı, kıymetli büyüğümüz Doğan Hızlan Bey ve jüri üyelerimiz, değerli basın mensupları, saygıdeğer konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün modern öykücülüğümüzün kurucularından olan, bir insanı sevmekle başlar her şey sözüyle, yüreğinde insana dair derinlikleri, sevdaları, yaşanmışlıkları, yaşanmamışlıkları, öyküleriyle, romanlarıyla, şiirleriyle kaleme alan, edebiyatımızda müstesna bir yeri olan Sait Faik için bir aradayız. yetmiş birinci kez düzenlenen Sait Faik Hikaye Armağanı sadece bir ödül değil elbette. Ama öncelikle şimdi Dönecek Dünya kitabıyla bu ödüle layık görülen Sayın Burçe Bahadır'ı gönülden tebrik etmek, kutlamak istiyorum. Bu vesileyle Sayın Doğan Hızlan Başkanlığı'nda jüri üyeliği yapan edebiyat ustalarımıza da yürekten teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz bu yıl Onursal Jüri Başkanımız Doğan Hızlan adına da ödül veriliyor. Öteki Hayvanlar ismiyle, kitabıyla özel ödüle layık görülen Sayın Derya Sönmez'i de yürekten kutluyorum efendim. Şunu da ifade etmek istiyorum büyük bir mutlulukla. Bu yılki ödüllerin her ikisinin de kadın yazarlarımıza gitmesi son derece kıymetli. Bunun da ülkemize bir mesaj olmasını diliyorum. Bu yılki yarışmada ben ilk kez jüride yer almanın heyecanını yaşadım. Şubat ayından bu yana heyecanlı güzel bir süreç yaşadık. Kıymetli ön jürimiz yüz kırk beş başvuru arasından on bir kitaplık kısa listeyi oluşturdu. iki bin on ikiden itibaren biliyorsunuz bu ödülü Darüşşafaka Cemiyeti ile birlikte İş Kültür Yayınları olarak düzenliyoruz. İş Kültür Yayınları da bin dokuz yüz elli altı yılında Hasan Ali Yücel tarafından kurulmuş olan bir kurum. Gelecek sene yetmişinci yılını kutlayacağımız yayın evinin bugünlere gelmesinde elbette emeği olan Hasan Ali Yücel ve zamanın genel müdürü e, ve Kültür Yayınları'nın da ilk müdürler kurulu üyelerinden Ferit Basmacı'yı rahmetle, minnetle anıyorum. Ayrıca yayın evimizin tüm çalışanlarına, yazarlarına, çevirmenlerine, çizerlerine, tasarımcılarına, dizgicilerine, velhasılı uçtan uca emek veren bütün çalışanlara yürekten bir teşekkür ediyorum bir okur olarak. Evet kıymetli konuklar, yazmazsam deli olacaktım diyecek kadar yazmaya sevdalı bir yazar için bir aradayız. Fakat çok doyamadan yüreğinin sesiyle bize daha kim bilir neler anlatacakken Tıpkı Oğuz Atay, Cahit Sıtkı, Orhan Veli gibi aramızdan erken ayrılan, daha kırk yedisindeyken ayrılan bir yazar. Edebiyatımızın değerli isimleri Sait Faik ile ilgili neler ifade ediyorlar? Özellikle bazılarını seçme ihtiyacı duydum. Çünkü Sait Faik'in çok özel yanlarını aslında öne çıkaran unsurlar. Reşat Nuri, bütün genç, orta yaşlı ve yaşlı nesillerin ileri aydınlarla beraber orta halli okur yazarların bizde pek az görülmemiş bir ittifak ile sevip saydıkları bir yazar. Muhteşem bir tanımlama bence. Vedat Günyol, Sait Faik bir sevgi peygamberiydi. kırk sekiz yıllık içine en ufak bir haksızlık karışmamış, tertemiz bir ömrün akışından içimize insan sevgisinin o ılık, o tatlı, o aziz büyüsünü en asli tarafıyla bir o salabildi diyor. Yaşar Kemal, Sait Faik'i yapıda ve özde modern hikayeciliğimizin babası sayıyorum. İlk defa doğru dürüst, gerçek anlamıyla Türkçe yazmış ilk Türk yazardır. Sait her yönüyle halktandı. Onları seviyordu. İhtiyar Hallacı, Ramazan'ı, Panco'yu, Meleği, Kondosi, hani bir takım insanlardaki Ali Rıza var ya, Hikmet var ya, onları candan seviyordu. Sevgili konuklar, bir banka yöneticisinin ömrünü para pulla harcamış bir kişinin böyle bir oturumda konuşma yapması aslında had aşımı gibi bir şeydir. Onun için affınıza sığınıyorum. Sonuçta biz de finans kapitalle vesaire uğraşırken makul insanlar gibi okumaya çalışıyoruz, okuyoruz, bir şeyler öğreniyoruz. Çocukluğumdan beri her fırsatta okumaya çalışan biri olarak ben okuma merakımı rahmetle anmak istiyorum. Sevgili annemden aldım. Bendeki kitap sevgisinin mimarıdır annem. Çok bilinçli okuyan bir kadındı. Doğum yerim olan Gaziantep'in İslahiye gibi bir ilçede, daha ilçede elektrik bile yokken duvara asılı gaz lambasının ışığında Kemal Tahir'in Devlet Anası'nı okuyan bir anne nasip oldu. Bize çok ciddi okuma kültürü aşılayan annem vefat ettikten sonra kardeşlerimle beraber acaba onun adına ilçede ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde aklımıza tereddütsüz kitap geldi. Çünkü benim annem okumayla özdeş bir insandı. Ben kitap okuyan bir figür olarak hatırlıyorum annemi. Yani onlar da çok e, muhteşem hadiseler tabii ama yemek yaparken değil mesela. E, figür olarak baktığımda hep okuyan bir anne. Bugün de onun okuduğu gibi altını yazarak, yanına notlar düşerek okurum. Okumaya çalışırım.
Annemin anısını yaşatmak amacıyla evimizin hemen yanında, çocukluğumuzun geçtiği evimizin hemen yanında cezaevi olarak kullanılmakta olan ve şimdi o, o tarihte boş olan binayı cezaevinden kütüphaneye dönüştürdük. Sabiha Aziz Bali İlçe Halk Kütüphanesi olarak şu anda hizmet veriyor. Küçücük çocuklar ödevlerini orada yapıyor. İnanır mısınız? Ev kadınları da gelip kitap okuyor orada. Muhteşem bir hadise. Hayatımda değişik inisiyatiflerimiz oldu farklı ama bunun kadar müsterih olduğum bir başka inisiyatifim yok diyebilirim. Bir koğuşunu olduğu gibi koruduk. Elektronik ortamda da belli kütüphanelere ulaşma, erişim imkanı verebildik. Bir tek çocukta dahi okuma zevkini ateşleyebilirsek bence yeter. Okumanın zevkini almadan bu dünyadan göçüp giden insanlara hakikaten çok üzülürüm. Neyi kaybettiklerini bile bilmiyorlar. Çünkü okumayan insan, kendi tabirimle bayatlar. Gıdalar nasıl bayatlarsa insan da okumadığında bayatlar. Çünkü beslenmez yeniden ve kendini tekrara geçer. Bunun da farkında olmayabilir. Onun için okumak lazım. Çok okumalıyız, çoklu okumalıyız. Hatta doğrulanmak için değil, o çok beğendiğimiz fikirlerimizi defalarca teyit etmek için değil, yanlışlanmak için okumalıyız. Okumakla nasıl da zenginleştiğimizi ifade etmek bakımından bir de şunu ilave etmek istiyorum. Her kitap, her okuyanda ayrı bir kitaptır. Her kitap, her okuyanda, her okuduğunda da ayrı bir kitaptır. Çünkü hayatta yolculuk yapıyorsunuz. O kitaptan aldığınız, verdiğiniz şeyler hayatın değişik dilimlerinde değişiyor. Benim bunun için en kendi hayatımdan örneğim Dostoyevski'nin Suç ve Cezası'dır. Üç defa okudum. Bir defa da en son bu teknoloji çıkınca dinledim. Yani toplamda dört. İlk olarak lise yıllarımda öğretmenimiz, ya madem doğru dürüst ders çalışmıyorsunuz gidin Dostoyevski okuyun, Suç ve Ceza okuyun, kızları bile daha rahat tavlarsınız demişti. Biz de gittik, hangi <laughs> motivasyonla bilmiyorum, aldık kitabı, okuduk. Fakat o, ki, o okumadan çok fazla bir şey aldığımı söyleyemem. Ve sonraki zamanlarda bu kitap çok övüldüğü yerlerde mahalle baskısıyla ben de muhteşem falan dedim. Ama içimde de bir ukde olarak kaldı bu kitabı ben hakkını vererek okumalıyım diye. Ve sonunda ODTÜ'de Economic Theory in Retrospect diye bir elektif ders almıştık. O derste iktisat düşünürlerinin, daha doğrusu iktisat modellerini kuran insanların aslında birer felsefeci olduklarını ve bir düşünce akımının temsilcileri olduklarını öğrendikten sonra, ki bunların arasında Adam Smith, Ricardo, Malthus, Karl Marx var. Yani bir zihinsel altyapı, kültürel altyapı oluşmuştu. O şekliyle Suç ve Ceza'yı bir defa daha bir yaz tatilinde okumuştum. Muhteşemdi bu defa. Çok farklı bir yere götürdü beni. iki bin bir krizi sırasında kitabı bir daha okudum. Bankacı olarak, bankada hazine biriminde çalışanlar olarak adeta çalışan insanların gelirlerini bile bizim kazandırdığımız söylemiyle yürüyüşümüzün bile değiştiği yıllardan sonra Türkiye'de iki bin bir ekonomik krizi çıkıp da tekerlek kırılınca bu defa öbür ekstreme doğru yolculuk yapıp bütün suçların müsebbibi haline gelince Suç ve Ceza'yı bir defa <laughs> daha okudum. Ve değiştikçe kitabın verdiği şeyler de bambaşka anlamlar kazandı. Ve genel müdürlük görevimden ayrıldıktan, operasyonel işlemlerden, günlük zeka gerektirmeyen problemleri çözmekten kurtulduktan sonra son olarak dinlediğim haliyle bu defa kendimi Raskolnikov'dan daha çok Razumihin'e yakın hissediyorum. Çünkü suçtan uzaktayım. Kitabın değeriyle zenginleşme arasında da çok asimetrik bir durum görüyorum. Kitaplar özelinde bunun altını çizmek istiyorum. Finansal bir kavram olan fiyat kitapla örtüşmüyor esasen. Çünkü kitap bir değerdir. Fiyat, nicel, onun çok uzağında bambaşka bir şey. Piyasa denilen bir olgunun karşılığı. Çünkü bir tarafta her bir bireye ayrı ayrı dokunan, ikame edilemez bir yolculuk var okurla yazar arasında. Ama öbür tarafa baktığınızda da tamamen bu ruhtan koparılmış, satış, pazarlama, baskı, dizgi gibi maliyet unsurlarıyla oluşan bir sürü ticari meta algısı. Kitap bambaşka bir şey. Bana göre bu bakımdan bütün kitaplar aşırı ucuzdur. Hakkını vere, verecek bir fiyatta değildir. Bütün kitaplar. Yazarlara yazıktır bu bakımdan bakıldığında. Ben değeriyle ölçülemeyecek kadar asimetrik, bu ziyadesiyle ucuz durumun bir haksız haz transferi olduğunu düşünüyorum. Yazardan okura ve sebepsiz zenginleşme hukuki tabiriyle.
Çok küçük bir bedelle alıyorsunuz bir ömürlük birikimleri. O nedenle ben kitaplara başlarken yazara hakkınızı helal ediniz diye başlarım. Ve not alarak öğrenci gibi okuma nedenim de bir gönül borcunu ödeme nedeniyledir. Konuyu iyice paraya, hesaba dökmek istemiyorum dönüp dolaştırıp ama ben sanatçıların, yazarların, çizerlerin toplum tarafından sübvanse edilmesi gerektiğini, finanse edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bizim bu özel insanları geçime ve geleceğe dair kaygılardan bütünüyle özgürleştirmemiz lazım. Ne için? Gene bencilce, kendi iç huzurumuz, kendi toplumsal huzurumuzu temin için. Mutluluk oradan gelecek çünkü gelirse. Onun için hepinize hayatınızda daha çok kitaba, okumaya, şiire, sanata yer verebilecek günler diliyorum. Burçe Hanım'ı, Derya Hanım'ı tekrar yürekten tebrik ediyorum. Edebiyat dünyamıza daha nice solukların, yeni seslerin, kalemlerin karışmasını, eklenmesini temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum efendim hepinize.
Türkiye İş Bankası ve İş Bankası Kültür Yayınları'nın değerli temsilcileri, kıymetli jüri üyelerimiz, Abasıyanık ailesinin değerli fertleri, e, bu yıl yetmiş birinci Sait Faik Hikaye Ödülünü kazanan Sayın Burçe Bahadır, bu yıl yine ilk kez verdiğimiz Doğan Hızlan Özel Ödülü'nün sahibi Sayın Derya Sönmez, saygıdeğer konuklar, sevgili edebiyat severler ve Darüşşafaka'nın kıymetli dostları. Bugün burada edebiyatımızın büyük ustası Sait Faik'in adını taşıyan ve yetmiş bir yıldır Türk hikayeciliğinin kalbinde yankılanan bu armağanı yeni sahibiyle buluşturtmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Sait Faik sadece bir hikayeci değil, edebiyatımızda modern anlatının, bireysel sesin ve sokaktaki insanın yazıya taşındığı bir sevgi adasıdır. O, hikayeyi kalıplarından çıkaran, anlatıyı duyguya ve gözleme dayandıran bir edebiyat devrimcisidir. Balıkçıları, işçileri, çocukları, yaşlıları, sokağın sesini ve iç dünyasının kıvrımlarını kendine has bir üslupla taşıdı. Onun hikayeleri bazen kahvehanede unutulmuş bir bakış, bazen bir vapur güvertesinde dinmiş bir hayal, bazen de tüneldeki bir çocuğun sessiz kararlılığıdır. Sait Faik sadece bir öykücü değil, Türk edebiyatının vicdanıdır.
bin dokuz yüz elli beşte yazarın annesi Makbule Abasıyanık tarafından kurulan ve bin dokuz yüz altmış dörtten beri cemiyetimiz tarafından verilen Sait Faik Hikaye Armağanı, iki bin on ikiden itibaren cemiyetimiz ile Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları işbirliğiyle düzenlendi. iki bin yirmi beş yılında Sait Faik Hikaye Armağanı Yönetmeliğinde yapılan değişikliklerle kültür yayınlarının yanı sıra değerli destekçimiz, her zaman Darüşşafaka'nın yanında duran Türkiye İş Bankası'nın da işbirliğiyle bu mirası sürdürmeye devam ediyoruz. O günden bugüne edebiyatımızda iz bırakmış onlarca değerli yazar ve bu ödüle layık görüldü. Haldun Taner'den Fakir Baykurt'a, Oktay Akbal'dan Orhan Kemal'e, Bilge Karasu'dan Selim İleri'ye, Tomris Uyar'dan Firuzan'a pek çok isim bu armağanla edebiyat yolculuklarını taçlandırdı. Bu armağan aynı zamanda Darüşşafaka'daki her çocuğumuzun değişen hikayesine dokunuyor. Çünkü Sait Faik'in eserlerinden, eserlerinden gelip gelen telif gelirleri yıllar boyunca da Darüşşafaka'da eğitim gören öğrencilerimizin aydınlık geleceğine katkı sağladı. Bu yıl itibariyle telif gelirleri serbest kalmış olsa da Türkiye İş Bankası'nın desteğiyle aynı şekilde devam ediyor. Kendilerine de bu konuda bir kez daha müteşekkir olduğumuzu belirtmek istiyorum. Gerek İş Bankası'na, gerek İş Kültür Yayınları'na. Bu yıl yarışmamıza demin Adnan Bey'in de bahsettiği gibi yüz kırk beş eser katıldı. Ee, Sayın Emrah e, Kolukıza koordinatöründeki ön jüri tarafından oluşturulan kısa liste sonucunda seçici kurulumuz Buğçe Bahadır'ın Şimdi Dönecek Dünya adlı kitabını yetmiş birinci Sait Faik Hikaye Armağanı'na layık gördü. Sait, e, Sayın Bahadır'ı içtenlikle kutluyorum. Kadınlığın farklı hallerine dair özgün anlatımını daha çok okuyucuya buluşturmasını diliyorum. Ayrıca bu yıl ilk kez verilen Sait Faik Hikaye Armağanı'nın onursal jüri başkanı Sayın Doğan Hızlan adına takdim edilen Doğan Hızlan özel ödülünü ise hikaye armağanımızın yeni bir boyut kazandırdı. Bu da Öteki Hayvanlar adlı kitabıyla e, Derya Sönmez'e gitti. Kendi sesini bulmuş bir anlatıcı olarak edebiyatımıza yeni bir soluk kazandıran Sayın Sönmez'i de gönülden tebrik ediyorum. Bu anlamlı törende emeği geçen başta Türkiye İş Bankası ve Kültür Yayınları ailesine, değerli ön jürimize ve seçici kurulumuza, Sait Faik'in anısını her daim canlı tutan adalı dostlarımıza ve elbette edebiyatın gücüne inanan siz kıymetli konuklarımıza gönülden teşekkür ediyorum.
Bir insanı sevmekle başlar her şey demişti Sait Faik. Biz de Darüşşafaka olarak diyoruz ki her şey bir çocuğu eğitmekle başlar. Sait Faik'in ve Darüşşafaka'nın nice kuşaklara ilham olması dileğiyle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Çok küçüktüm. Ee, kaç yaşında olduğumu hatırlamıyorum ama e, ilk okuduğumda demiştim ki hiç kimsenin merak etmediği, insanların belki bakıp da geçtiği bir dülger balığının bile hikayesi böyle güzel anlatılabiliyor demek ki. Tabii eğer becerebilirsen. Ve hayran kalmıştım. Ee, Sait Faik ne kadar önemli bir yazar olduğunu anlatmayacağım. Hepimiz biliyoruz. Hepimiz onunla büyüdük. Ee, çok teşekkür ediyorum. Özellikle jüriye. Bana evet becerebiliyorsun dedikleri için. Darüşşafaka'ya çok teşekkür ediyorum. Yaptıkları her şey için, eğitime bu kadar önem verdikleri için. Ee, Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'na teşekkür ediyorum. Edebiyatı destekledikleri için. Çünkü Türkiye'de hepimizin yaptığı iş, her şey çok zor ama edebiyat gerçekten çok zor. Çoğu zaman görülmediğinizi, bunca emeğin e, karşılık bulamadığını bile bile yazıyorsunuz. Yazmak zorunda hissediyorsunuz. Belki de öyle bir hisle geliyoruz dünyaya, bilemiyorum. Ama bunu destekledikleri için ve bizi görülebilir kıldıkları için hepinize teşekkür ediyorum. Çok teşekkür <laughs> ediyorum. Bu kadar. Sağ olun.
Efendim hoş geldiniz. Tabii ödüllerin insanı sevindiren, havaya uçuran bir yanı vardır. Hele benim gibi yıllarca jürilerden ödül verenin ödül alması çok hoşa giden bir şey. Böylece siz de ödüllüler arasında katılıyorsunuz. Sait Faik sadece bir hikayeci değil. Sait Faik bir şehrin, bir adanın, bir bambaşka insanların öyküsünü anlatan biri. Bu çok önemli tabii. Beyazıt'ı anlatırken oradaki yalnızlığı hissedersiniz. Adaya gittiğinizde başka bir yalnızlığı hissedersiniz. Bunların hepsi iyi bir yazarın düşünceleridir. Benim aklımda, belleğimde kalan bir Sait Faik olayı vardır. Eskiden edebiyat matineleri vardı. Bunlardan biri de Şeyde, Cağaloğlu'nda eski Talebe Birliği'nde olurdu. Birçok edebiyatçı gelir, konuşma yapardı. Tabii edebiyatçıların konuşmalarını kimileri çok çekici konuşmalardı, kimileri de sakin konuşmalardı. Unutmadığım biri Özdemir Asaf konuştu, indi. Sonra Sait Faik çıktı. Sait Faik iyi bir konuşucu değil, gayet güzel anlatıyordu. Sakin bir sesler oldu. Hatta Özdemir Asaf belki bunlar dinlemiyor gibi bir şeye mi, zihaba mı katıldı? Birdenbire sahneye fırladı. Ne dedi biliyor musunuz? Beyler, efendiler oturun. Hepimiz bu adamdan geldik. Geldiğimiz yeri öğrenmek istiyorsanız onu dinleyeceksiniz. Salon boşalırken hemen doldu. Şimdi tabii bütün demin Sayın Bali'nin de dediği gibi bambaşka bir şeysi var. Yazmak nasıl bir şey? En hoşuma giden, adada geziyor, çamlar arasında dolaşıyor. Yazmanın ne olduğunu tartışıyor. Birdenbire bir şey aklına geliyor. Oradaki bakkala gidiyor. Bir eser cedid yani A dört kağıt alıyor. Kurşun kalem alıyor, onu çakısıyla yontuyor. Ve Sayın Vali de dediği gibi yazmasam ölürdüm diyor. Aslında yazarlık da böyle bir şey. Her terk edilen meslek vardır. Her unutulan bir şey vardır. Ama yazmak insanın daima yaşadığı sürece arkadaşı oluyor. Ben İş Bankası'nın yayınlarıyla birlikte bu tür bir etkinliğe de sahip çıkmasını çok şüphesiz çok seviyorum. Ayrıca, ayrıca Darüşşafaka'yı da bu dönemde unutmamak lazım. Çünkü bir eğitim yeri. Şimdi tabii hikayeciler, romancılar, şairler okunurlar. Eleştirmenler de bazı bazı okunur. Şimdi böylece benim adıma da ödül vermek de İş Bankası böylece benim de onlar gibi okumamı sağladı. Daha ne olacak? Ben de artık okunurlar listesine katılabilirim. O bakımdan bu ödülü bana verenlere de çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Nice ödüllerde buluşalım. Sağlıklı güzel günler görelim efendim.
Çok teşekkür ederim. Bugün e, burada olmak gerçekten benim için çok özel. E, Sait Faik öykücülüğümüzün büyük ustası. Doğan Hızlan edebiyata uzun yıllardır emek veren, e, hala ufkumuzu genişleten çok kıymetli bir isim. O yüzden bu ödülün benim için anlamı çok büyük. Değer görenlere teşekkür ediyorum. Sağ olun.